Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her saniye bir boyun uzunluğu çekeceğiz.
Arkadaşlar, ben bu oyunu daha önceden oynamıştım.
<laughs> Evet, benden önce oynamış.
Boynumu görüyorsunuz. Bak, Eymen'e şöyle dedim. Eymen, ben bu oyunu oynadım. Bu oyunu arkadaşlara göstermeyelim. Eymen inat etti. Ben de pro kaldım valla.
<laughs> Evet, maalesef öyle oldu. Şöyle E'ye basalım. R jump. Snap jump. Snap jump.
Arkadaşlar, beni şu an ararsanız ben en üste çıkıyorum buranın.
Whee.
Valla gram kaldı. Aldım.
Evet, R'ye bastım.
Ay, ben niye aldım oğlum? Proluğum gitti.
<laughs>
Kuş beyinliyim ben ya.
Arkadaşlar, biraz beklememiz gerekiyor. Ben şimdilik bir videoyu duraklatayım.
Beklemeye gerek yok. Beklemeye gerek yok. Benim boynum yine uzadı lan.
<laughs> Ya yine olmadı.
Ana pet gelmiş oyuna. Başlat.
Arkadaşlar, ben revert atacağım şimdi. Şurada. Şuradayım. Tam 52'inde burada gelebiliyorsunuz. Bunu alayım şimdi. Evet. Aldım. Evet.
Hemen kaç kupan oldu? Kaç kupan?
1. <laughs>
Eymen, bak şurayı tırmanabilirsen, şu gökkuşağı rengini tırmanırsan iki tane geliyor. İki tane gelirse de şuradaki petten açarsın. Petler de sana daha iyi veriyor. Bak, bende bir sürü pet var.
Gördüm. Benim şuradan almam lazım.
Trade atmak yok mu?
Oraya çıkmam çünkü çok zor.
Trade atmak olsaydı, hemen trade atmak olsaydı ben sana biraz atardım ya.
Evet. Arkadaşlar, yine bekliyoruz. Böyle. Arkadaşlar, şimdi siz de böyle duruyorsunuz. Yani boş boş bakıyorsunuz. Videoyu izliyorsunuz. Ama abone olmuyorsunuz. Abone olun.
Hemen boş boş bakarlarsa niye izlesinler ki? Şimdi arkadaşlar, sizin için bir tane espri yapacağım. Espri.
Ne?
Hiç gülmediniz. Çünkü sizi duyamıyorum. Niye duyamıyorum? Çünkü yanımda değilsiniz.
Allah Allah. <laughs>
Ana çatı uçuyor. Eymen bir buraya gelip boynunu uzatırsan çatı uçuyor.
Olabilir.
Yok cidden çatı uçuyor.
Olabilir dedim ya. Olamaz mı dedim.
Yani yanlış anlarsan diyorum.
Ha.
Cidden çatı uçuyor.
Evet.
Ana burada Eymen burada arkadaşlar.
Aha.
Eymen'i buldum bakın zürafa.
<laughs> Ya. Hayır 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 hayır. Şimdi benim zıplamam lazım. Zıpladım da oldu. Hayır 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 hayır. Çünkü şu nereye ki?
Bıcı bıcı yaparım dalinliyorum. Buraya çıkamıyorum.
Arkadaşlar şu an tam ekranı alamıyorum. Hayır hayır hayır.
Ben çıkamıyorum diyorum. Sen tam ekran diyorsun hala.
Hadi. Hadi. Hayır hayır hayır. Hayır. Aa, dur. Bir aşağı. Heh, böyle dursun. Ben bir şu tam ekranı alayım rahat. Rahat rahat olsun. Hayır şuradan koy.
Eymen ben senin önündeyim bu arada.
Mis gibi. Olabilir. Hayır. <laughs> Çıkamıyorum.
Rebirth attın ya.
Çıkamıyorum.
Eymen rebirth attığın için.
Ne? Ya öldüm. Ya. Şu an video kaç dakika olmuş? Ona bir bakmak istiyorum. Merak ettim şu. Bir saniye. Bir bakalım. Video 4 dakika. 6 dakika sonra büyük ihtimalle kapatırım videoyu. Hala bekliyorum. Olmadı.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda şu an Eymen benden noob.
Evet. <laughs> Çünkü sen oynamışsın.
Yok oğlum rebirth attın yoksa benden daha iyisin.
Hayır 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 hayır. Dur, çok güzel. Şimdi şöyle. Of. Arkadaşlar burası da zor yani, değmemek lazım.
Ana burası yeni gelmiş.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Kanka buraya bir tane parkur gelmiş yeni.
Şuradan şöyle yaparım. Şuradan şöyle de atlarım. Çok iyi. Hayır. Hayır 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 hayır. Yavaşlamıyor. Kanka öleceğim. Hayır. Hıa. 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 Hıa.
Şu an beklesem mi gitsem mi bilmiyorum ama pek gitmeyi düşünmüyorum. Bir saniye şöyle baksak.
<clears throat> Baba şimdi benden fazla şey olanı olmaz. Güçlü olan yok benden fazla şu an. Yani güçlü olan var da senden güçlüyüm şu an, onu demek lazım. Hemen beni geçemezsin bu sefer.
Hayır hayır hayır. Ben büyümeye uğraştıkça küçülüyorum. Hadi hadi. Arkadaşlar hep böyle kaldık ya. Çok sinir bozucu. Evet. Hadi çok az kaldı.
Ya yanlış yaptım.
Çok güzel geç.
Pet açmak için yapacağım bunu.
Ha, geçmem lazım burayı.
Eymen sen benden daha güçlü olacaksın bu arada, haberin olsun. Çünkü ben rebirth atmaya gidiyorum.
Yes! Aldım arkadaşlar. <laughs> Oyunun hilesini buldum.
Neyi aldın o?
Bir tane daha atacağım ve aldım. Evet. Arkadaşlar aldım. Şunu da al. Hadi. Heh, aldım. Şuradan da bir yumurtamızı açalım. Nasılmış? Buna bir bakalım. Efsanevi çıkarsa. <laughs> Aa, dog çıktı. Fare, yanlış söyledim. Rat. <laughs> Arkadaşlar bu ne? <laughs> Kağıt gibi. Düpdüz.
Eymen burası bitmiyor bu arada.
Olabilir. Kanka gel de bitişe geçek. Videonun bitişine. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Miraç gel.
Nerede yapak oğlum bitişi? A kanka ben bitişleri hep şurada yaparım, gel. Bak buradan bir tane renk seç. Şu gökkuşağı tepesi var ya, oradan bir renk seç. Mesela ben mavideyim kanka, bir gel. Maviye gel kanka. Koyu mavi.
Tamam kanka. Geliyorum.
Koyu maviye gel kanka renk olarak bir.
Hani bak tepeye doğru çıkan gökkuşağı var ya, oradan laciverte gel.
Ya kanka ben gelemiyorum. Sen gelsene. Allah Allah.
Kanka burada kapanış yaparız.
Yok kanka, orada yapılmaz ki. Ben oraya yetişemiyorum. Gel.
Gel şurada yapak. Gel şurada yap.
Arkadaşlar biz video kapatalım. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Bye bye.